Nerede kaldı bu çocuk ya? Nerede kaldı?
Ya sakin ol, üstüne gitmeyelim. Bak geçen sefer de böyle oldu biliyorsun.
Alışkanlık yaptı herifte. Çok değişti bu çocuk, çok. Neredesin sen Tunç? Ne? Neredesin? Delirtmek mi istiyorsun sen beni?
Abartma baba, geldim işte.
Bana bak. Bu saatte eve gelip de hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsın.
İyiyim ben baba, merak etme. Hem beni boş ver. Daha önemli işlerin vardır senin.
Tunç buraya gel.
Mesut, biraz rahat bırak istersen.
Ne yapacağım ben bu oğlanla ya? Ne yapacağım?
Anne. Anne.
Tunç.
Anne.
Tunç. Tunç oğlum. Oğlum. Oğlum ateşin var senin.
Baba, çok kötüyüm ben baba.
Kalk bakayım bir dakika, kalk.
Ah! Dokunma baba.
Ne var senin kolunda Tunç?
Yok bir şey baba.
Aç bakayım kolunu.
Yok bir şey baba, yok.
Bu ne Tunç? Sen ne yaptın kendine?
Annem. Annem hep benimle olacak baba. Hep benimle.
Oğlum kıpkırmızı olmuş bu. <laughs> Kalk hadi hastaneye gidiyoruz. Kalk, kalk, kalk.
Dövme iğnesinden enfeksiyon kapmış. Ya steril alet kullanmadılar ya da Tunç'un bünyesi kaldırmadı.
Duydun değil mi? He?
Aslında şanslısınız. Kısa bir antibiyotik tedavisiyle toparlayacak Tunç. Ama daha beteri de olabilirdi. İşini iyi yapmayan dövmeciler yüzünden bir sürü hastalık bu yolla bulaşıyor. Hangileri olduğunu hiç saymayayım.
Aman aman sayma.
Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah Yavuz.
Sağ ol Yavuz abi.
Dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsun sen Tunç? Beni mi cezalandırıyorsun, kendini mi? Ne yapıyorsun?
Annemin ismini kazıttım koluma. Hep benimle olsun istedim.
Adam gibi cevap ver Tunç. Derdin ne?
Bir başkası girince aramıza alt üst oluyoruz baba. Ama ikimiz olunca biliyorsun işte.
Ece meselesi mi?
Evet o. Sevmiyorum Ece'yi baba. İyi bir insan belki, bilmiyorum. Ama seni uzaklaştırıyor benden. Başını derde sokuyor. Ona ihtiyacımız yok ki.
Hı hı.
Biz iyi değil miyiz böyle? Baba oğul. Bir de garip. Yetmiyor muyuz birbirimize?
Yetiyoruz oğlum, yetiyoruz.
Sen eli kadar çocuğun anasına babasına sormadan nasıl dövme yaparsın lan? Nasıl lan kaptanuk?
Abi bilemedim, yapma. Çok istedi. Gençtir. Hayır diyemedim abi. Ne olursun bırak abi.
Bırakmam. Ulan hadi bir bok yedin. Dövmeyi yaptın. Neden temiz iğne kullanmıyorsun lan? Neden lan?
Abi iğnelerimiz temizdir abi. Abi biz temiz iş yaparız abi.
Bakacağız temiz mi değil mi? Bakacağız. Kalk, kalk oğlum. Ulan hepsini deneyeceğim bunların üstüne. Hepsini tek tek deneyeceğim lan.
Ne?
Sus sus. Çok hevesliyim oğlum. Yeteneğim var lan benim. Öğreneceğim lan ben bu işi.
Yapma abi.
Ali kapat şu kapıyı. Kapat. Bunu saran olursa da Cuma'ya gitti gelecek dersin. Tamam mı kaptanım? Titreme, titreme.
Tabii abi, dışarıdayım ben.
Bağırma kaptanım, bağırma. Çok güzel olacak bak.
Anlamıyorum ne olduğunu. Her şey yolundaydı. Gayet iyiydik. Birden çektin kendini, soğuduk. Bak bir sorun varsa...
Sorun falan değil Ece. Seninle de bir ilgisi yok. Mesele Tunç. Onu kaybetmeye göz alamam. Otursana şöyle.
Kaçıp gitmeleri, uzaklaşması falan. Çok da korkuttu seni ama... Beraber üstesinden gelebiliriz.
Çocuğun bana ihtiyacı var Ece. Alışamadığı, tanımadığı birine değil. Bana. Senin yerinde kim olsa böyle olacaktı. İnsan aptallaşıyor bazen. Unutuyor nasıl bir hayat yaşadığını. Başka şeyler istiyor. Ben de istedim. Ama olmadığını gördüm. Sen de gör.
Ben seni seviyorum.
Ece, oğlumu kaybetmek pahasına kimseyi sevemem. İstesem de sevemem.
Ya ne diyeyim, siz harikasınız.
Sen de öylesin. Ara tamam mı? Özletme.
Hı hı. Çok başını ağrıttım. Affettin mi beni?
Affettim tabii. Deli kız gel.
Ya kızım ne işin var senin magazin muhabirliğinde? Silahtı, çatışmaydı. Hiç özlemeyecek misin?
Özlemez olur muyum? Ama böylesi daha iyi. Çok daha iyi.
Kendine iyi bak Ece.
Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz Ece. Arada bir gel fotoğrafımızı çek bize.
Mesut.
Gel ben uğurlayayım seni, gel.
Biri gider biri gelir işte, ne yapalım?
Neden ayrılıyorsun polis muhabirliğinden?
Bütün gün seninle burun buruna olmamak için. Seni görüp daha da kötü olmamak için.
Bu kadar berbat biri miyim ben?
Hayır. Çok iyisin. Çok da haklısın. Oğlum ve sen, ben yanınızda olmak isterdim. Aranızda değil.
Affet beni. Affet, tamam mı? Ben hiç affetmeyeceğim. Ama sen benden çok daha iyisin. Sen affet.